Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Allah Azimuşşan içinde bulunduğumuz Şevval ayını bizlerden razı olmayı nasip eylesin inşallah. Bizim de Şevval ayından razı olmamızı bize nasip eylesin. Çünkü dedik işte hani hep 3 aylar dedik, Ramazan dedik, işte 3 ayların değerini bilelim, kıymetini bilelim dedik. İşte elimizden 3 aylar gitti. Şimdi aslında asıl önemli olan şey de burası. 3 aylardaki kazandığımız hızı, yani 100 kilometrelik bir hızını veya 120 kilometrelik bir hızını o kilometrenin aşağısına düşürmeden veya düşürüyorsan da çok az bir şekilde düşürerek hayatına devam etmen gerektiğini hep söylemiştik. Hocalarımız hep bunları bize söylemişti. Biz de sizinle nasibimiz olduğunca, yani dilimizin döndüğünce uyarmaya çalıştık. Ama işte insanoğlu hep bir şeylerin değerini mi diğerlerine göre az biliyor. Ne oluyor? Ondan sonra Ramazan'dan çıkıyoruz. Hatta Arife günü attığım dersi demiştim ki size, şeytan bayram günü insanları yoldan çıkarmak için çok uğraşır. Niye? Çünkü şeytan kudurmuştur. Bir ay boyunca böyle 30 Ramazan boyunca kudurmuştur şeytan. Niye? Seni yoldan çıkaramadığı için. Belki de sen oruç tuttuğun için, ama işte şimdi neyin ne olduğunu belki de anlamaya başlayacağımız bir zaman. Veya Ramazan'ı bizim nasıl değerlendirip veya değerlendirmediğimizi anlayacağımız bir mevsim. Yani Ramazan'dan çıktık ve Ramazan'dan sonra nasılız? Hala aynı mıyız veya hala aynı mıyız veya ibadetimiz biraz daha arttı mı? Veya 2 rekatlık kıldığımız evvabin namazını 4 rekata çıkarabildik mi? Veya 100 defa Allah diyorsa 200 defa Allah demeye kendimizi alıştırabildik mi? İşte burada önemli olan da aslında bir şeylerden ders alabilmek, bir şeyleri anlayabilmek. Diyor ki işte büyük zatlardan bir zat diyor ki söylenebilecek tüm sözlerin hepsi söylendi. Yani bugüne kadar insanoğluna diyor her şey söylendi. Önemli olan diyor söz tutmaktır diyor. Allah-u Teala bize söz tutmayı nasip eylesin inşallah. Ve sözüne doğrusunu dinleyip doğrusundan ders almayı bize nasip eylesin. Ve sözünü de dinlerken böyle acaba bu söz niye böyle, niye böyle değil diye düşünmekten de bizleri muhafaza eylesin. Çünkü İnsan diyor ayet-i kerimede Kehf suresi olması lazım. Allah-u Teala diyor Kur'an-ı Kerim değişik değişik misallerde açıkladı. Ama diyor insan diyor bunu diyor böyle cedelleşmeye, işte böyle açığını aramaya çok müsaittir diyor. İşte o yüzden Allah-u Teala bize her şekilde açıklıyor ama biz hep bir kuşku, hep bir şüphe içimizde. İşte bu şüphe nasıl olması lazım veya bu şüphenin ne kadar bir ölçüde olması gerektiğini bize Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Abdullah bin Mesud o zamanlar Müslüman değil, çok genç yaşlarda tabii. Çoban olduğu zamanlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ile beraber radıyallahu anh'la beraber olması lazım Allah alem. İkisi beraber bir yola gidiyorlar. Yolda da işte bir Abdullah bin Mesud'un karşısına çıkıyorlar ve diyorlar ki Bize diyor bir şey verir misin, böyle bir koyun verir misin diyor, onu sağalım da onun sütünden diyor istifade edelim. Ondan sonra Abdullah bin Mesud, bak görüyorsunuz inceliği ve zarifliği. Müslüman olmadan önce bile diyor ki bu diyor çobanla ben bunların diyor emanetçisiyim diyor. Bunların diyor sahibi olmadan diyor izin vermeden diyor ben size bunları veremem diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tabi böyle cevap vereceğini biliyor. Allah Resulü zaten Abdullah bin Mesud'dan ve Ebu Bekir Efendimiz'den daha da üstün şekilde düşünüyor aslında bunları. Ama işte belki de Allah-u Teala'nın bize bu şekilde ders verebilmesi için böyle bir konuşma geçiyor aralarında. Ondan sonra diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peki diyor böyle kısır bir şey var mı? Yani kısır koyun var mı? Onu ver de biz onu sağalım filan diyor. Abdullah bin Mesud diyor ki içinden zaten diyor şey kısır olan bir şey ne yapabilir ki diye böyle veriyor. Zaten süt gelmeyeceğini bildiği için veriyor. Ondan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim diyor ve böyle o kuzunun memelerini böyle ovcalıyor ve onun içinden süt gelmeye başlıyor. Ve ondan sonra Abdullah bin Mesud ne diyor biliyor musunuz? Ne okuduğunu bana söyler misin? Bak çok ince nokta burası. Bana ne okuduğunu söyler misin? Şimdi aynı durumun bizim başımıza geldiğini düşünelim. Böyle düşünsene işte ölen bir insanı veya dirilten bir insan görüyoruz mesela mucize. Veya nasıl diyeyim farklı farklı böyle harikulade olaylar görüyoruz. Biz orada ne yaparız? Ben söyleyeyim size, ya oradan kaçarız değil mi? Ulan bu adam büyücü deriz ya kaçarız. Ya bir daha yapsana nasıl yaptın bunu deriz. Veya işte bunu nasıl yaptın deriz. Ondan sonra veya bunu nereden öğrendin deriz. Ne yaparız? Çünkü bunu öğrenmeye şey yaparız. Ama Abdullah bin Mesud ne diyor burada biliyor musunuz? Bunu diyor, bunu yaparken ne okudun? İşte buradaki ne yaparken okudun kelimesi çok önemli. Orada sorgulayabilirdi. Derdi işte sen bunu nasıl yaptın? Kim öğretti sana diyebilirdi. Ama Abdullah bin Mesud ne diyor? Orada ne okudun diyor. Tamam mı? Ne okudun diyor. İşte o yüzden Allahu Teala bize Abdullah bin Mesud gibi böyle bir şeyleri öğrenmenin heveslisi olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Ve bunu anlatıyorum. Bunu normalde ben böyle kafamda kurguladım nasıl anlatayım diye böyle sohbetin sonuna doğru anlatacaktım ama başından anlatayım. Çünkü bugün biraz bayağı böyle 3-4 tane kıssa anlatacağım size. Onlardan ders almayı Allah Azimuşşan bize nasip eylesin. Bunu niye anlattım? Şunun için anlattım. Ya bu da olur mu? Ya böyle olmuş mudur? Şöyle midir demeden işte ders alabilmek önemli. Allah-u Teala bize bu ders almayı nasip eylesin inşallah. Ebu Eyüp radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim dedi Ramazan orucunu tutarsa, kim Ramazan orucunu tutarsa ve Şevval ayında da yani şu an içinde bulunduğumuz ay, Hicri aya göre Şevval ayında diyor 6 gün oruç tutarsa bütün bir yıl yani 360 yani Ramazan'ın içinde Ramazan'ın bulunmadığı bir yıl boyunca oruç tutmuş gibi sevap alır diyor. Bak, oruç tutmuş gibi. Burası çok önemli. Düşünsene. Şimdi mesela Ahmet kardeşimiz bir yıl boyunca oruç tutuyor. Bir yıl boyunca Allah kabul etsin sevabını illaki alacaktır. Ama ben ne yapıyorum? Şevval'in 6 gününde yani içinde bulunduğumuz bu ayda 6 gün oruç tuttuğum zaman ne oluyor? O Ahmet'le tuttuğun orucun sevabıyla eşit oluyorsun. İşte burası çok önemli bir kazanç. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu öneriyor. Niye peki bu Şevval ayında niye insanlar böyle Allah Resulü niye 6 gün oruç tutmamızı teşvik etti diye düşündüğümüz zaman şu. İnsanlar Ramazan'dan çıkıyor ve büyük bir boşluk içerisinde. Değil mi?
<coughs> Büyük bir boşluk içerisinde ne yapıyor işte, hatta orucumu bir ay boyunca orucumu tuttum diyor. Bunu da tutmasam da olur diyor. İşte Şevval ayının önemli kılan şeylerden bir tanesi de bu. Kim diyor 6 gün oruç tutarsa diyor bir yıl boyunca diyor oruç tutmuş gibi sevaba nail olur. Ne yapalım biz de? Bakın bir ay boyunca bir gün tutalım, bir gün bırakalım, bir gün tutalım, bir gün bırakalım. Hiç olmadı pazartesi, perşembe günleri tutalım. Öyle tuttuğumuz zaman işte 3 haftada bitiriyoruz bunu. Veya ne yapalım, o böyle bana zor gelir diyorsak ne yapalım? Biz bir gün başlayalım hemen arka 6 günü de arka arkaya tutalım. Ve güzel yanlarından bir tanesi de bu Ramazan orucunu, yani Şevval orucunu özür diliyorum. Tutmanın böyle bir şartı yok. Nasıl şartı yok? Yani arka arkaya tutabilirsin, böyle peş peşe tutabilirsin, bir zorunluluk yok. Ondan dolayı ne yapalım biz? Bunlara dikkat edelim ve o bu aylarda, bu günlerde oruç tutmaya nasip edelim inşallah. Çünkü dedik ya işte insan bir boşluğa düşebiliyor. Ramazan ayı çıktıktan sonra bir boşluğa düşebiliyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim bugünlerde kendimizi oruçya adamamız lazım. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi, perşembe günlerini hiç reddetmeyen, hiç bırakmamış. Niye bunu söylüyorum? Çünkü şu yüzden, hiç tutamıyorsak pazartesi, perşembe günleri bu oruç tutalım da bir şeyleri kat etmeye çalışalım. Yani elimizi taşın altına sokalım bir nevi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri hep oruç tutmuştur. Niye oruç tutmuştur? Çünkü diyor ki Allah Resulü pazartesi günleri diyor Allah'a diye amellerin sunulduğu gündür diyor. Ben o günde niye oruçlu bulunmayayım? Bunu benim annem bir tanıdığından bana söylemiş. Demişti, hanımı söylemiş anneme bunu. Demiş ki işte biz beyle böyle böyle ne diyelim? İşte Mehmet Bey diyelim. Mehmet Bey'le evleneverdi demiş. Yani evlendiğimiz günden bugüne kadar demiş hiç pazartesi perşembe oruçlarını geçirdiğini görmedim demiş. Bu beni çok etkilemişti o zaman. İlk dinlediğim zaman çok etkilemişti. Bayağı böyle 5-6 ay belki de aralıksız benim pazartesi perşembe oruç tutmama vesile olmuştu. Ama işte yine ne oldu? Yine bıraktık, şey yaptık. Ne yapalım? Sizle beraber başlayalım inşallah. Bundan sonra pazartesi perşembe günleri oruç tutmaya dikkat edelim inşallah. Çünkü yani nasıl diyeyim? Unutulmuş sünnetlerin biraz böyle aydınlatılması lazım. Böyle insanlara anlatılması lazım. Ne yapmamız lazım? Sen ben demeden, işte ben ne biliyorum demeden insanlara bir şeyleri aktarmamız gerekiyor ki. İşte dedik ya taşın altına elimizi sokmamız lazım. Peki taşın altına elimizi nasıl sokacağız? Taşın altına nasıl elimizi sokacağız? Bir gün bir padişah özellikle şey yapmış. <laughs> Özellikle bir gün bir tane sarayın önüne taşını koymuş. Gel. Gel. Ha. Taş, tamam yeter artık, hadi geç. Özellikle bir gün taşın altına elini sok. Yani özür diliyorum, dikkatimi dağıttı kardeşim biraz. Padişah bir gün sarayın önüne kocaman bir taş koydurmuş. Ona demiş ki ben bunu izleyeceğim, bakalım bu taşı buradan kim alıp yerinden kaldıracak demiş. Ondan sonra vezir görmüş bunu. Demiş ki vezir, ben demiş padişahıma söyleyeyim de bu taşları kaldıracak, böyle yolun ortasından bu taşları kaldıracak demiş insanları. İşte bir kadro oluşturalım, bu taşları insanlar kaldırsınlar diye düşünmüş. Ondan sonra bir tane asker gelmiş arkasından. Düşün bak, hiç kimse taşı kaldırmak için uğraşmıyor. Hep başkasına atıyor suçu.
Veya vazifeyi. Onu demiş ki asker, ya padişahımla vezirimle konuşayım demiş de bu yolun ortasına taş atanların hepsini işte bulalım, hapse atalım falan filan diye düşünmüş. Ondan sonra bak o da böyle taşı kaldırmak için bir şey yapmıyor. Ne yapıyor? Gidiyor başkasına havale ediyor işi. Ondan sonra bir tane şairi görmüşler. Şairi demiş ki işte bir taş görmüş. Taşı böyle şiir yazmış. Ondan sonra taşa böyle şiir yazınca o da kaldırmamış. Ondan sonra yazık bir tane garibim. Hani Allah Resulü'nün bir hadis-i şerif var ya, yerden taş bile kaldırmak bir sadakadır tarzında bir hadis-i şerife binaen ne yapıyor? O taşı ortadan kaldırıyor. O taşı ortadan kaldırdığı zaman diyor ki, o taşı ortadan kaldırdığı zaman bir tane kese altın görüyor altında. Ondan sonra içinde bir not. Bu diyor, bu taşı elinin altına sokana bu altın hediyedir diyor. Ve ondan sonra o adam ne yapıyor? O altınların sahibi oluyor. İşte biz de veya o adam ne yaptı? Taşı kaldırmadan önceki altın, yani taşı kaldırmadan onun altındaki altını görmedi değil mi? Biz de mesela şu an amel ediyoruz, bir şeyler çalışıyoruz ama ne yapıyoruz? Onun karşını görmüyoruz. İşte aynı şey cennette bizim karşımıza gelecek inşallah. Bu nice oruçlarımızın, nice pazartesi, perşembe günü oruçlarımızın altındaki mücevherleri inşallah biz sonradan göreceğiz. Allah azimuşşan bizlere hakiki şekilde iman etmeyi nasip eylesin inşallah. Abdullah olmayı nasip eylesin. Abdullah ne demek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem efendim bir hadis-i şerifinde Allah'ın en sevdiği isim diyor Abdullah'tır diyor. Abdullah ne demek? Abdullah Allah'ın kulu demek. Tamam mı? İnsan diyor işte Allah'ın kulu olduğu zaman diyor başkalarının kulu olmaz. Veya başkalarının kulu dediğimiz zaman direkt böyle insanları algılamayalım. Bir telefon da bir Allah'ın kulu. Yani telefon da bir Allah'a değil de telefona bir kulluk yapmamıza vesile oluyor. Veya para, veya bir hanım, veya bir işte araba da Allah'la bizim aramıza girdiği zaman biz ona tapıyoruz aslında değil mi? İşte önemli olan Allah'ın kulu olmak. Allahu Teala bize Allah'ın kulu olmayı nasip eylesin. Diyor ki Muhammed Emin Yıldırım Hoca'nın kitabından alıyorum bunu. Diyor ki Bilal-i Habeşi biliyorsunuz La ilahe illallah dediği için, la yoktur Allah'tan başka ilah yoktur dediği için diyor onun üzerine kocaman bir taş konuldu. Kocaman bir taş konuldu. Peki diyor sen de her gün evinde la ilahe illallah diyorsun. Peki senin evinde niye hiçbir şey değişmiyor? Bilal Habeşi la ilahe illallah dedi. Onun hayatında çok şey değişti. Ne yaptı? Köleydi. Daha büyük bir eziyete gark oldu. Ne oldu efendim? İşte üzerine kocaman bir taş kondu. Peki sen la ilahe illallah derken senin üzerine niye bir taş konulmuyor? Veya hadi konulmasa bile niye la ilahe illallah derken başka bir şeyleri değiştiremiyorsun? İşte burası çok önemli. Sahabe gibi olmak lazım. Sahabe gibi sevmek lazım. Hani Allah ondan razı, onlar da Allah'tan razı diyor ya, böyle bir kıvama ulaşmak lazım. İşte Allah-u Teala bize herkese bunu nasip etmiyor. Ama kime nasip ediyor? Bu yolda olanlara nasip ediyor. İşte o yüzden Ne yapmamız lazım bizim? Önce kendimizi, sonra kainatı düzeltmemiz lazım. Yani karanlığa böyle söven değil de karanlığa ışık yakmamız lazım. Bir gün hemen bir kısa daha anlatayım size inşallah. Allah nasiplenmeyi hepimize nasip eylesin. İşte bir gün baba işten geliyor böyle, diyor ki oğluna, oğlum diyor işte hava güzel olursa işte uyanınca diyor seni şeye götüreceğim. Parka götüreceğim, Luna Park'a götüreceğim diyor. Babası da tam oğlu tamam diyor. Ondan sonra işte babası biraz uyuyunca çocuk da hemen kaldırıyor. Baba diyor hani baba diyor beni şeye götürecektin. Luna Park'a götürecektin diyor. Ondan sonra ya bu çocuk da şimdi biraz da uyusam da götürsem mi filan derken diyor ki aklına bir şey geliyor. Oğlum diyor şu gazeteyi al diyor. Bu gazete diyor. Bu gazeteyi al diyor. Üzerinde de Türkiye haritası varmış bunun. Türkiye haritasını böyle 20 parçaya filan bölüyor. Ondan sonra 20 parçaya bölünce diyor ki sen bunu birleştir diyor, gideceğiz diyor. Adam da içinden diyor ki böyle ya zaten bunu çocuğun diyor bunu birleştirmesi çok uzun sürer. O yüzden ben de biraz daha uyurum diyor. Ondan sonra 20 dakika sonra babasını tekrar kaldırıyor çocuk. Diyor ki oğlum ne yaptın? Yaptım diyor. Yaptım baba diyor. Oğlum diyor nasıl yaptın diyor. Türkiye haritası karışıktır işte böyle ya nasıl birleştirdin bunu diyor. Baba diyor arkasında diyor böyle bir sanatçının resmi vardı diye mesela Tarkan'ın resmi vardı. Tarkan'ın resmini birleştirdiğim zaman Türkiye haritası ortaya çıktı diyor. Burada diyor ki Nurettin Genç Hoca Efendi işte diyor insan diyor arkadaki o insan suretini yani kendisini ıslah ettiği zaman, kendisini düzelttiği zaman aslında bir haritayı yani bir toplumu düzeltebiliyor. Tamam mı? İşte o yüzden Allahu Teala bize önce kendimizi düzeltmeyi sonra da kainatı düzeltmeyi bize nasip eylesin inşallah. Çünkü mesela bir şey anlatıyoruz direkt insanlar ön yargılı insanlar ne diyor? İşte şu varmış, şöyle varmış, işte günah değil mi, şöyle yapması ayıp değil mi veya falan filan ne düşünüyoruz. İşte o yüzden burada diyor ki bize bu anlattığımız kıssa önce diyor kendini düzeltirsen kainat düzelir. Allahu Teala bize kendimizi düzeltmeyi nasip eylesin. İçimizin ve dışımızın bir olmasını bizlere nasip eylesin inşallah. Son bir şey anlatacağım. Ondan sonra bitireceğim inşallah. Son şey anlatacağım şey neydi? Hemen aklıma gelsin. Şu an aklıma gelmiyor ne anlatacağım. Allah Azimuşşan bizlere bugünlerin değerini bilmeyi ve bugünlerden ders almayı bizlere nasip eylesin. Ve bugünlerde Allah'a kul olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Hala aklıma gelmedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir şeyi unuttuğunuz zaman sevdiğinizin adını anın. İnşallah biz de sevdiğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olduğu için onun adını analım ve şu anda aklıma geldi. Bunu da öğrenmiş olalım. Bu da bize şunu öğretti. Bir şeyi unuttuğumuz zaman sevdiğimizin adını, Allah Resulü'nün adını, Allah'ın adını anlarsa o bize hatırlatılır. Hasan el-Benna. Ondan size bir kıssa anlatacağım. Kısa değil, hayatta olmuş bir şey bu. Büyük insanlar bunu anlatmışlar, bugüne kadar gelmiş. Diyor ki Hasan el-Benna, İsmail adlı bir kardeşi var, dava arkadaşı. Çok güzel bir, yani çok büyük bir İslam mücahididir Hasan el-Benna. Allah onlar gibi mücahit olmayı bize de nasip eylesin. Diyor ki İsmail adında bir tane arkadaşları var. Dava adamı onlar tabii. 7 kişiler bir evde toparlanıyorlar. İsmail'in evinde. Allah ona da rahmet eylesin. İsmail abinin evinde toparlanıyorlar ve ondan sonra zikir ediyorlar, işte namaz kılıyorlar, işte tartışıyorlar, işte ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyorlar.
Ondan sonra İsmail'in de böyle, İsmail abi diyelim, İsmail babamızın olduğu gibi konuşmayalım. İsmail abimizin de böyle 9 yıldır çocuğu olmuyormuş. 9 yıldır. Ondan sonra Allahu Teala ona bir tane çocuk nasip eylemiş. Çocuğun adı da şu, Ruhiye. Ruhiye ne demek? Ruhumdan bir parça demek. Çünkü 9 yıl düşünsene, 9 yıl bir evlatın gelmesini bekliyorsun ve ondan sonra Allahu Teala sana bir evlat nasip ediyor. Ona da Ruhiye adını koyuyor. Ve ondan sonra işte o insanlar orada Hasan el-Benna ve arkadaşlar o evde otururken işte oturuyorlar, işte yiyorlar, içiyorlar, işte zikir ediyorlar. Sonra namaz kılıp dağılacaklar. Ondan sonra İsmail geliyor ki Hasan el-Benna'nın yanına İsmail abi. Diyor ki efendim diyor, bizim diyor ruhiyemiz diyor Allah'a kavuştu diyor. Arkadaşlarımıza söylesek de diyor burada şey yapsak yarın da bizi yalnız bırakmasalar diyor. Düşünsene, adamın çocuğu ölüyor ve toplantı bölünmesin diye, Allah'ın ilmi bölünmesin diye ne yapıyor? Söylemiyor çocuğunun öldüğünü. Diyor ki Hasan el-Benna, ya sen diyor niye söylemedin diyor çocuğunun öldüğünü diyor. Diyor ki İsmail abinin orada dediği şey çok manidar ve böyle duvarlarımıza asılması gereken şeylerden bir tanesi. Efendim diyor, benim diyor çocuğum öldü, davam ölmedi diyor. Tamam mı? Şimdi diyeceksin ya işte şöyle mi böyle mi, ya çocuğu ölmüş işte, hani şöyle hadisi yok mu işte ölmeyecek kadar şeyinizi düşünün, işte yarın ölecek kadar ahiretinizi düşünün, işte Allahu Teala akrabaya yardımı iyiliği emretmiyor mu diye hemen bunları düşünmemize gerek yok. Burada bizim düşünmemiz gereken şey şu. Diyor ki benim davam çocuğum öldü, davam ölmedi. Sen arabanı vurursun ama davan hala sağlamdır. İşte elin tutmuyordur ama davan hala sağlamdır. Allah-u Teala bize böyle bir dava şuuru nasip eylesin ve bizi ümmeti Muhammed'e çoban eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasan el-Benna ve andığımız hocalarımızın ruhları ve ruhaniyetleri için El Fatiha.